Arkadaşlar merhaba. Bugün geçen hafta paylaştığımız, geçen hafta analizini yaptığımız kağıtların kontrol analizlerini gerçekleştireceğiz. Haftalık performanslarını değerlendirerek kısa kısa videolar izleyeceğiz. Bunların ayrıntılı analizleri zaten kanalımızda var. Daha önce izlememiş olanlar için onları izledikten sonra bu kontrolleri izlemeleri faydalı olur. Şimdi arkadaşlar biz 4 Ocak günü Menderes'i analiz etmiştik. Menderes o gün yaklaşık olarak yanılmıyorsam 4.11, özür dilerim 3.11 civarında bir fiyatla fiyatlanıyordu. Ondan sonra ne oldu arkadaşlar? 4 Ocak buraya denk geliyor. Yukarı doğru bir hareket gerçekleştirdikten sonra aşağı trende tekrar geldi ve trendten sekerek yukarı doğru hareket etti. 7 Ocak günü üst bandı kırdı. Şurada gördüğünüz mumla beraber yukarıyı kırdı. 3.40'a kadar yükseldi. Ancak kapanışı yukarıda trend üzerinde tutunamadı ve 3.18 ile yaptı. Sonraki gün tekrar bir satış yedi. Gene aşağıdan döndü ve kapanışını 3.13 civarında sanırım yaptı. Şimdi arkadaşlar Menderes Tekstil'in grafiğinde herhangi bir değişiklik yok. Şöyle yok. Grafikte bozulma yok. Trendde bozulma yok. Şu bölgede dediğimiz gibi harekete devam ediyor. Biz Menderes Tekstil için 3.10 civarında bir direnç ve stop seviyesi belirlemiştik. 3.10'un altında stop olunmalı. 3.10'un üzerinde de aslında kısa vadeli alıcılar için alım bölgesi olarak değerlendirilebilir. Buralarda alınıp şu bölgelerde satılabilir demiştik. Nitekim biz 3.10'da alınabilir dedikten sonra bir arkadaş bunu değerlendirip 3.10 bölgesinde, 3.11 bölgesinde almış olsaydı 3.40'a kadar bir çıkış burada gerçekleştirdi. Orada bir 30 kademelik bir marj elde etme ihtimali vardı arkadaşlar. İnşallah değerlendiren olmuştur. Şimdi tekrar yarın için, pazartesi için söyleyecek olursak aşağıda 3.09, 3.10'lar tekrar kapanışlar, yalnız günlük kapanışlar stop seviyesidir. Yukarıda artık üçgen iyice daralıyor görüyorsunuz. Yukarıda da 3.30 bölgesi ve üzerindeki kapanışlar üst düşen tepeleri birleştiren düşen çizginin kırılım bölgesi olarak değerlendirilir. Burada sevindirici olan bir diğer olay ne? Hareket ortalamaların kağıt fiyatıyla artık çok yakın olması. 8, 21 ve 55 günlük hareket ortalamalar 3.12, 3.13 ve 3.16 şu an fiyat bölgesinde. 3.12 destek, 3.16 destek ve 3.13'te kağıda direnç vazifesi görüyor. Tekrar etmekte fayda var. Aşağıda 3.09, 3.10'lar trend desteği. Yukarıda da 3.30 trend direnci olarak karşımıza çıkıyor. Hemen üzerinde de tabi Fibonacci 0.786 seviyesine gelen 3.36 direnç olacaktır.
Onun dışında kağıdı incelemeye devam edeceğiz. Bu hafta kağıt takibimize devam edecek. Çünkü neden? Bir trendde bozulmuyor. Kağıt şu bölgedeki hareketine devam ediyor. 3.10'un altına inmediği sürece, 3.9'un altına inip kapanış yapmadığı sürece ve yukarıda da 3.30'un üzerinde çıkıp kapanış yapamadığı sürece bu bölgedeki hareketine devam edecektir. Ancak günlük grafikte sıkışma artık sona yaklaştığını görüyoruz. İnşallah yakın bir zamanda bir hareket yapacaktır artık bu kağıtla alakalı yukarı ya da aşağı yönlü simetrik üçgen oluşturmasına kaynak olarak. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Şimdilik değerlendirmemiz bu kadar arkadaşlar. Özel ayrıca sorunuz olursa mesaj kutusundan gönderin ki bu hisseyle alakalı yardımcı olmaya çalışayım. Ama grafik olarak söyleyebileceklerimiz şu an bu kadar. Bir de bitirmeden şeyi söyleyeyim arkadaşlar. Hacim, onu söylemeyi unuttum. Bu bölgedeki hacimler artık yükselmeye başladı kağıdın. Yani şu bölgede uzun mum boyları varken ki hacimleri artık yakalayamıyorduk. Son dönemde gördüğünüz gibi 3.40'a çıktığı günde ciddi bir hacim yaptı. Hacimler artmaya başladı. Bu mutluluk verici, umut verici bir durum. Bakalım, izlemeye devam edeceğiz. Menderes şu an için böyle.